Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkan Vekilim, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, Sayın Okul Müdürüm, değerli meslektaşlarım, kıymetli misafirler ve sevgili öğrenciler. Türklerin Ergenekon'dan çıkışı ve baharın müjdeleyicisi Nevruz Bayramı kutlama programına hoş geldiniz. Konuşmalarını yapmak üzere AHİSİAD Başkanı Sayın İbrahim Çam'ı kürsüye davet ediyorum.
Yüce Allah gece ile gündüzü eşitlemiş, Türk budununun uluları da kara kıştan çıkıp bahara yeni güne merhaba denilen günde Nevruz'da insanı insana eşitlemiş, bayram bellemişlerdir. Kültürel değerlerimize duyarsız kalışımızın bugün birlik ve bütünlüğümüzün sarsılmasında ve birilerinin özellikle Nevruz kutlamalarında suistimallerini ortaya çıkarmıştır. Sahip çıkamadığımız değerlerimizin yanlış emellerle kullanılmasına bizlerin sebep olduğunu asla unutmamalıyız. Bunun içindir ki Dede Korkut'u, Yunus Emre'yi, Hacı Bektaş'ı, Ahi Evran'ı, Hacı Bayram'ı, Karacaoğlan'ı, Dadaloğlu'nu, Fuzuli'yi, Mehmet Akif'i, bayrağımızı, vatan kavramımızı ve Nevruz gibi Türklüğün eski devirlerden itibaren gelen örf ve adetlerimizi birilerinin devlete isyan ettiği alanlardan hatırlamayalım. Bu vesileyle Türk Devletleri Teşkilatı'nın kurulmasını, ortak alfabe, ortak ekonomik hamleler için ve bugün Nevruz'u kutlamamız için bizlere talimat veren devletimizin kıymetli yöneticilerine saygılarımızı, hürmetlerimizi sunuyoruz. Nevruz'u Türk olan kutlar. Nevruz bayramımız kutlu ola. Güneş doğdukça, ay gökte kaldıkça aksakalların, ulu kocaların duası hepimizin üzerine olsun.
Konuşmaları için Sayın İbrahim Çam'a teşekkür ederiz. Konuşmalarını yapmak üzere Sayın Garnizon Komutanımız Tuğamiral Recep Erdinç Yetkin'i kürsüye arz ederim.
Sayın Kaymakamım, Sayın Başkanım, çok değerli öğretmenlerimiz ve sevgili öğrencilerimiz. Bugün yirmi bir Mart Bahar Bayramı olarak da kutladığımız, toprağın artık uyanandığı, yeşillendiği, çiçeklerin açtığı, birlik ve beraberliğimizle birlikte bereketin, bolluğun ve üretimin daha da arttığı bir dönem olarak yıllarca süren, asırlardır kutladığımız bir etkinliği birlikteyiz. Bugün sizlerle birlikte olmaktan son derece gururluyum. Böyle bir etkinliği düzenlemesinden dolayı emeği geçenlere şükranlarımı sunuyorum.
Konuşmaları için Sayın Garnizon Komutanımıza teşekkür ederiz.
Konuşmalarını yapmak üzere Pendik Kaymakamı Sayın Mehmet Yıldız'ı kürsüyü teşriflerini arz ederim.
Değerli Garnizon Komutanımız, AHİSİAD Başkanımız, değerli protokol mensupları ve bugünün asıl sahibi okulumuzun kıymetli öğrencileri, geleceğimizin teminatı sevgili gençler, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Nevruz, benim annem Sultan Nevruz derdi. Bizim çocukluğumuzda da aslında e, kutlanırdı. Belki bu anlamda değil ama İbrahim Başkanım, her zaman bizim kültürümüzün önemli bir parçasıydı. Fakat bugün e, biz bunu biraz daha bize yakışan, Türk dünyasına yakışan şekilde kutluyoruz. İşte bugünkü kutlamaları da sağ olsun AHİSİAD Başkanımız ve Borsa İstanbul Okulumuz organize ettiler. Milli Eğitim Müdürümüze de bu konuda teşekkür ediyoruz. Nevruz konusunda e, değerli öğretmenimiz ve Sayın Başkanımız tarihsel e, konusunu anlattılar. Nevruz bolluktur, berekettir, toprağın uyanışıdır, baharın gelişidir. Türk'ün gücünü, yardımlaşmasını, hoşgörüsünü dünyaya ilan eden bir bayramdır. Kutlu olsun. Tabii Türk'ün gücü diyoruz, biraz alkışlayın ya gençler. <laughs> Hadi bakalım. Evet, o zaman biz çok fazla vakit kaybetmeyelim. Sizlerin de sabrını çok zorlamayalım. Hadi bu gücümüzle bir demir dövelim. Bu gücümüzle bir ateşten atlayalım. Sonra bir de ok atalım. Ve Nevruz Bayramımızı bize yakışan şekilde kutlayalım.
Kara kız авылымга келгенде, күртілдеген қар ерге түскенде, домбырамды аларман, жүрек сазын шаларман, қайғырғанды еш айтпан. Домбырамды аларман, жүрек сазын шаларман, қайғырғанды еш айтпан. Домбыра сазын ескен атайлар, манесіне ес берген анайлар, ескеніне ой беріп, жүректерге сес беріп, көз ясты қызғанмаслар.